Şimdi kırk sekiz inç televizyonla ilgili çalışmaya devam ediyorum. Görüldüğü gibi anakartla besleme kartı arasında sadece şu bağlantı var. Diğer bütün bağlantıları çıkarttım. Şimdi burada <clears throat> iki yüz yirmi voltu verdiğimizde şu bölümden röle sesine benzer bir ses geliyor. Ee, burada da lambamız yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Sonra hmm, farklı bir konuma geçiyor. Onu tam izah edemiyorum ama öyle devamlı yanıyor gibi görünse de orada kısa kesilmeler oluyor ve burada da röle sesi geliyor. Yani periyodik bir durum var. Bu tam bir arıza mı değil mi? Bundan tam emin değilim. Karta daha fazla da zarar vermemek adına, e, işi ağırdan alıyorum. Sonunda işin içinden çıkamazsam buna böyle seri lambayı takmadan iki yüz yirmi voltu vereceğim. Şimdi durumu gözlemleyelim. Bu röle sesi her iki üç saniyede bir kesiliyor. Ee, lambada yani periyodik bir şey var burada. Çalışma durumu var. Bu bir arıza mı değil mi anlayamadım işin doğrusu. Sizlerle paylaşmak istedim.